Bugün Metal Expo 2023 fuarında Galva firmasındayız. Yanımızda firmamızın ihracat uzmanı Eraycan Bey bulunmakta. Eraycan Bey, burada sektör paydaşlarınızla bir araya geldiniz. Neler söylemek istersiniz? Daha ilk saatlerindeyiz ama yoğun bir fuar.
Evet, oldukça yoğun bir fuar. Genelde ilk günlerde bu tarz insanlar genelde keşfetmek için kullanır buraları müşteriler veya alıcılar, tedarikçiler vesaire. Fakat bugün ilk günden itibaren bayağı bir yoğunluk var ki bugün daha ilk gün, ikinci gün özellikle bayağı yoğun olmasını bekliyoruz. Müşterilerle direkt olarak temas etmek çok güzel oluyor. Çünkü sürekli olarak mailleştiğin, telefonlaştığın insanlarla birebir burada görüşmek, birebir temas etmek, insanların ihtiyaçlarına bir anda karşılık verebilmek gerçekten çok keyifli.
Bizlere Galva firmasını tanıtabilir misiniz? Faaliyetleriniz neler?
Tabii biz Galva Metal olarak çelik servis merkeziyiz. Ham maddeleri kesme, biçme veya rulo olarak verme gibi bazı proseslerimiz var kendi bünyemizde. Çoğunlukla ihracat olarak, yoğunluklu olarak çalışıyoruz ama iç piyasada aynı zamanda çelik malzemeleri veriyoruz. Tedarik
Ağırlıklı olarak talep gördüğünüz pazarlar neresi?
Avrupa'nın doğusu, Avrupa ve çoğunlukla Kuzey Afrika, MENA dediğimiz bölgeler bizim için yoğunlukla talep aldığımız bölgeler. Özellikle şu an bu Rusya-Ukrayna mücadelesinden dolayı biraz daha böyle Moldova, Ukrayna, Gürcistan tarzındaki Baltık ülkeleri de özellikle bayağı yoğun taleplerin geldiği bölgeler.
Fuarda yabancı alım heyetleri ve yurt dışından gelen firmalar da olacak ama sizin açılmak istediğiniz pazarlar var mı?
Var. Avrupa özellikle çünkü bazı anti-dumpingler var, vergi var Türk çeliğine uygulanan. Bu vergilerin biraz daha azaltılmış olması bizim önümüzü çok çok açacaktır. Çünkü Avrupa sadece ellerimizi kelepçeleyen bir şey var bu anti-dumping olayı. O da eğer rahatlarsa birazcık daha çok çok daha iyi bir pazar olur bizim için Avrupa.
Yılda bir kere düzenlenen Metal Expo fuarının sektörünüze olan yansımasını nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şöyle, bizim de henüz bilmediğimiz birçok firma var daha doğrusu. Tedarik eden, tedarikçi olan, bizim gibi ÇSM olan firmalar. Bunlar hakkında bilgi almak bizim için çok faydalı oluyor. Çünkü bizim en azından sektördeki diğer oyuncuların hangi konularda neleri yapabiliyor, neleri yapamıyor, eksik yönleri, artı yönlerini bulmak veya görmek bizim için çok faydalı.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz? Fuardan beklentileriniz nelerdir?
Fuardan beklentilerimiz yeni cariler olacaktı kesinlikle. Çünkü Türkiye'nin, dünyanın, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın her yerinde büyük bir ekonomik buhran var. Piyasaların ne olduğu hiç belli değil. Dolayısıyla buradan birçok cariyle yeniden tanışmak, yeni daha doğrusu insanlar tanımak, yeni pazarlara ulaşmak bizim tek evet hedefimiz şu an için. Sağ olun, teşekkürler.